Herkese merhabalar. dokuz seviye bir maceraya, bir maceraya daha hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bakalım ne olacak. Oynayalım görelim. İyi olan kazansın.
Kimler var kimler?
Yok bu sefer iyi gelmiş ya. yedi dokuz bandı geldi. Biz dokuzuz da. Arada sekiz seviyedeki bazı hard gemiler de görüyorum yani. Bazı hard gemiler de var mesela Scharnhorst gibi, Sinop gibi, Alaska var falan böyle. Biraz hard gemiler var. Bir de muhriplerde Jutland var dokuz seviye.
Aynen.
Ama en tehlikelisi Shiratsu ile Akatsuki bence. Öland'dan o kadar korkmuyorum.
Sinoplar
Öland'dan
Sinoplar biraz şey yapabilir.
doğrudur da Öland'dan o kadar korkmuyorum. Çünkü Öland'ın torpidosu Musashi gibi yüzde elli altı torpido savunmasına pek bir şey yapabileceğini düşünmüyorum yani.
Ama şeyi gördün mü? Neptün'ün karşısına kim kim gelmiş gördün mü?
Aa, yani o yapacak bir şey yok ona.
Hiçbir yani hiç adaletli bir şey değil bence.
Seçim değil diyorsun yani. Eşleştirme.
Aynen.
Ya zaten adalet arıyorsan yedi dokuz maçına değil dokuz dokuz maçına düşmemiz gerekiyordu. Adalet arıyorsan o yok yani zaten.
Adaletli adaletli oyun yok bence şu an.
Yani bakalım yavaş yavaş bir tıntınlayalım ama muhrip sayısı çok abi. Kruvazörlerin muhrip avlamaya yönelmesi lazım. Ama
Gemiyi şimdi aldım ben de, bakalım
ilk maç bir de senin
ne olacak. Dört tane muhrip gelmiş.
senin ilk maçın o biraz sıkıntılı.
Gemi bu gemiyle ilk maçım şu an.
O değil de Baboli Baboli o değil de e, şey yap.
Ne olur bilemem.
E, yan yana gidelim. Beraber birlikte gidelim yani. Çok kopmayalım.
Birlikte gidiyoruz.
Yani ileri bas dediğimde de bas çıkalım ileriye. Şu an Hipper'ı görüyorum ama buradan çok uzak.
Bunun mesafesi kaç? on sekiz nokta beş.
Senin ya mecburen sen aha Alaska var abi önde. Ama
Alaska Black.
kayanın arkasında. Ben,
Görmüyorum şu an. Odanın arkasında ama sıkmadım.
burun duruyor. Sinop var.
Speed oldum ben şu an.
Sinop var. Muhrip var o zaman abi. Yavaşla, ben bir bölü dört ile gidiyorum. Çok hızlanma. Yavaşla. Ben bir bölü dört ile.
bir bölü iki ile gidiyorum ben de.
Ben bir bölü dört ile tın tın gidiyorum. Bir bakalım. Çünkü daha ben tespite girmedim.
Alaska çıkıyor.
Çıkıyor mu? O gördüm. Sık abi.
Tabii
Vura- vuramadım galiba ben. Önüne attım biraz fazla.
e, ilk gelişte H mermiyle başladığı için ben değiştirmeyi unuttum tabii onu.
Ee, bir ufak fail yaşadık diyorsun yani.
Vuramadım gerçi de.
Olur. Yapacak bir şey yok abi.
Yani fail ama vuramadık. Yine vuramadık. Adam döndü ya.
Sinop geliyor oradan.
Sinop bana sıkmış.
Ben de tespit oldum şu an. Tespitten kaybolduydum, tespit.
Bir mermisi dört bin iki yüz yetmiş dört vurdu herifin.
Rus zırhlısı abi, O P. <laughs> Ondan. Oha, bir de kayboldu adam. Koskoca zırhlıyla adam kayboldu. Abi
Yani ateş ediyor, kayboluyor. Çok mantıklı değil mi?
ya o, o öyle de bir de sana şunu söyleyeyim. Köşk attım şu an Sinop'a.
Bir de
<laughs> O H P benim yüzümden gitti orada.
benim yani sen köşk attın, benimkini sektirdi.
O bana sıktı. Şöyle burun dönelim yavaşlayıp hemen. Dönmeye çalışırsak bu kalas dönmüyor da. Vuramadım hiç. İplemedim bile. <laughs> Hiç oralı olmadım. Sıfır. Şu York on dokuz kilometrede. Sinop, Sinop. Sinop abi, Sinop. Sinop'tayız. Arkasını döndü ama.
Sinop da o mermi yemez ki abi.
Aha, Alaska sol taraftan. Açıkta duruyor hem de. Ben Alaska'ya sıktım.
Alaska'yı görmüyorum ben. Birazdan göreceğim.
Ben sıktım zaten de altı bin üç yüz. İki delli bir delli geçti. Adam çok iyi. Son anda döndü. Dönmeyeydi köşktü o. Colorado var burun gelen.
Colorado bana sıkıyor. H, H mermili. Yıkıcı darbe geldi. Yani pardon, yakın dövüş uzmanı geldi karşıdan.
Gördüm.
Vurup öldü bizim.
Torpido geliyor. Oo, Jutland. Jutland'da sık abi bence. Sıktım ama vuramayız biz onu. O torpidolar inşallah bana gelmez. Durmam lazım şu an. Ve dönmem lazım. Vuramadım tabi. Normal.
Atacak adam bulamıyorum ki ben. Düzgün adam yok.
Bir daha geliyor torpido. Bir daha geliyor torpido. Bu torpidonun arasından geçebilir miyim acaba?
Şanos çıkıyor sağ taraftan ama.
Sanırım geçtim şu an, evet. Torpidonun arasından geçtim. Şu an geçtim.
Torpedo Dance.
Let's dance.
Ben hafif basıyorum. Yani.
Gap'e yaklaşalım ama muhrip, muhrip var.
Epey fazla gitmedi de biraz basalım.
Abi Sinop geliyor, dönecek.
Ne dedik, vurulduk.
O değil. Sinop geliyor. Dönmeye başlayacak şu an. O benim sağa dönmem lazım ama torpido gitti. Torpido gitti.
Burun geliyor adam ya.
Sinop burun geliyor hala da. Tamam.
Ben dönüyorum abi.
Ama Colorado derken Colorado öldü, güzel.
Colorado nasıl öldü lan?
<laughs> Lightning'in, Lightning'in torpidolarının alayını kucakladı, nasıl ölecek?
Torpido mu yedi?
Başka. Abi Sinop hala burun duruyor ısrarla ya. Deli etti beni burada. Bir tane deldi vurdum burundan ama neresini deldiğimi ben de anlamadım. Ben geri basıyorum ya. Aynı şekilde geriye.
Geliyor mu? Hafif, hafif basıyorum ben.
Ama şeye gidelim. Ee, C'ye gidelim abi. Hem koruma amaçlı hem şey. Sinop var orada. Georgia da gelecek oraya. Alaska B de oraya geliyor. Gideceksek C'ye gidelim. Koruma amaçlı. Bak Georgia burun duruyor. Bak herkes burun, burun duruyor şu an orada.
O ripler sola gitti. A- bizim kepe sol kepe baskın gelebilir.
Buradan şu Sinop Brod çıksa ama bak adam işi biliyor, çıkmıyor oradan. Alaska var on yedi kilometrede. Kayboldu. Kayboldu. Ha, Alaska yangınını çıkardı, güzel. First hit first fire. Her zamanki gibi. Bir tane torpido geliyor başıboş. Önümde durdu ama. Çok şanslıyım. Çok şanslıyım. Önümde durdu. Önümde durdu.
O Sinop ne zaman ölecek?
Bilmiyorum. Ben sıkıyorum, ona sıkıyorum zaten şu an. Adam burundan beş K yazıyor. Nasıl yazıyorsun ya? Alaska ile Musashi'ye burundan beş K yazıyor adam ya.
Ama ağır hasar vurdu adam.
Adama bir de on beş yirmi derece duruyorum ya. Pardon. seksen derece falan duruyorum burun yani. Adam yaka yaka bitirdi beni burada ya. İçti. Abi York'a sıkar mısın? Solda bir York var. on iki buçuk kilometrede. İkinciliğin çalışıyorsa sık şu ikinciliğden sık ona. Torpido geliyor. Geri çekildim.
Çalışmıyor ikinci.
Çalışmıyor mu? Sık. Ben de aa, herif kayboldu ki. Adam kayboldu. Durum üçe üç şu an. Ama onlardan iki zırhlı bir kruvazör gitti. Bizden iki muhrip gitti. Adamların muhripleri yaşıyor işte. Biz muhripten kaybedeceksek kaybedeceğiz bu oyunu. Yani muhrip bitirecek bizi. Gitme artık ileriye bence. Çok da ileriye gitme bak. Muhrip var önünde çünkü. Ha, hidroyu açıp girerim diyorsan tamam. Sinop ben üçümüz girelim. Frederiksen üçümüz girelim Sinop'la Alaska'ya.
Hidron varsa aç girelim Sinop'a. Ama hidron yoksa abi sıkıntı. Girme hiç.
Hidro basmadım ki hiç.
Tamam o zaman. Hidroyu bas istiyorsan. Ha bak Georgia da orada. Bak Georgia da orada. Aha. Georgia broadside'da dönüyor hafif hafif. Sağa doğru dönüş yapmış. Bana sıktı, sektirdim hepsini. Vuramadım.
Abi adam board duruyor, hasar yemiyor. Ben bu işi an- anlamış değilim ya.
Georgia'ya sıkar mısın? Herif olduğu yerde balık avlıyor.
Hocaya sık sıkamıyorum şu an.
Ben sıktım da. Bir tane deldi geçti vurduk. Tacizci Alaska var orada. Taciz ediyor. Sinop nerede? Sinop'u göremedim. Ha, Sinop orada. Ama kayanın dibinde, benim görüş açımın dışında. Vurabiliyorsanız vurun onu.
Beni kesti herifler burada abi.
Abi yürüyeyim, ben de yürüyorum, sen de yürü. Ölümüne artık ya. Ben dönmeyeceğim. Adama bak ya. İki kırdı bir sekti. Üç mermi vurduk. İki kırdı bir sekti vurdu. Çok güzel ya. Vallahi süper. Georgia'nın zırhı nasıl bir zırhsa artık. Biz burada tek başımıza kaldık. Takımın hepsi sağ kepe gitti.
Abi yeme yediğim hasarın haddi hesabı yok şu anda.
Arkadan bana da yangın geldi abi. Beni...
Öleceğim mi artık?
Tamam öldüm. Arkadan torpido geliyor. Yangın geliyor. Arkası çok pis. Artık arkaya dönüş yok abi. Heh. Heh, Georgia York da gelmiş. Georgia ya da York'u buradan almamız lazım. Ben kurvazöre sıkma taraftarıyım ve sıktım şu an kurvazöre.
Evet, board duran adama vuruyorum. bin iki yüz yetmiş vuruyorum abi.
Kur ben kurvazöre bir köşk vurdum abi. yirmi K ateşledim orada ona.
Popomu kırdı adam.
Ben onu şimdi Georgia'da sıra. Şimdi Georgia'da sıra geliyoruz abi. Sabret. Bir, bir on saniye sabret. Çok az kaldı mermi dolumuna.
Abi adam hasar yemiyor ya. Board duruyor ve hasar yemiyor adam.
Güle güle. Güle güle. Sıra bunda abi. Alıyoruz bu arkadaşı buradan. Arkamızdan öküz gibi
Abi böyle bir şey yok. Ölmedi adam.
öküz gibi torpido geliyor arkamızdan.
Ben bir on bir bin vurdum adama.
Abi adam ölmüyor ya.
Beni vurdular götümden, affedersin. Yedim. Arkadan yedim mermiyi. Abi muhrip çıktığı anda oradan vur o muhribi, vurabilirsen.
Aa, ah, yanlış yere sıktım.
Ya önümde o değil, önümde Sinop var, vuramıyorum abi. Önümde Sinop var. Şimdi Sinop'u vuracağım. altı bin üç yüz. Şunu vurun lütfen. Lütfen bunu vurun. Bu ölsün. Ölmezse burada bize torpidonun manyağı yapacak. Adamsın. Adamsın. Adamsın.
Adam Feder'in yanına, yanına gel- geliyor. İkinci illerden yırtacak sanki.
O bende galiba şu an.
Topu keşke çevirmeseydim ya. Topu çevirdiğim için, için öldüm şu an. Topları muhribe çevirdim.
Muhribe sıkın.
Topları muhribe çevirmeseydim şu an şu an yaşıyordum ben.
Olsun. Keşke çevirmeseydim. Ama yapacak bir şey yok, olsun ya. Kazandık şu an ama. O üçlü raşlama, o üçlü raşlama bize oyunu döndürdü. Sinop, sen, ben üçlü raşlama orada bize oyunu döndürdü. Öteki türlü bu oyun kayıptı abi. Ben doksan sekiz K hasar yazdım abi.
Ben o kadar fazla yazamadım da. İşte,
Ama ilk oynamaya göre, ilk oynamaya göre, hayır ilk oynamaya göre
altmış dokuz var. Ya gemi gemi vuruyor da
on beş dakika hayatta kaldın abi.
nereden
on beş dakika hayatta kalmak ilk, ilk oynadığın gemiyle normal çok güzel bir şey.
o oradaki zaten hayatta kalma nasıl hayatta kaldım ben de çözemedim yani.
O, o Alman gücü işte. O dokuzuncu onuncu seviyede çıkan.
O H P yani o canla nasıl kaldım hayatta bilmiyorum yani.
İşte. İşte. İşte Alman gücü o. O Alman'ın gücü yani.
Topları çevirmeseydim şu an hayattaydım. Keşke çevirmeseydim ya.
Gene de senin ikincilin, senin ikincilin kesti onu.
Kötü oldu.
Onu senin ikincilin kesti.
Yakın dövüş uzmanı aldım zaten.
Yani senin ikincil kesti. O seni kesti, sen onu kestin. Eğer şş, bir saniye herifin atmasaydı ben vurduydum onu.
Yalnız
Ben öldükten sonra mermilerim değdi ona. Bir saniyeyle kaçtı. O da bir saniye sadece.
bir şey fark ettim şu an.
Neymiş?
Hasarım altmış dokuz bin de.
Evet.
Potansiyel hasarım iki milyon yüz otuz dört bin abi.
Yani Al- muhteşem Alman gücü işte bu. Bir şey değil.
Abi on sekiz kilometredeki muhribe sıktım. Bakalım ne olacak. Vura, vuracak mıyız ama sanmıyorum. Benim
Oo.
vuramadık galiba. Vurdum lan bin dört yüz seksen.
<laughs>
Musashi'nin o efsane saçılmasıyla muhribi vurdum.
Adam duruyordu zaten oğlum.
Yok oğlum yavaşladıydı. Ben ateş etmeden önce ben gelişine salata attım abi. Bir bak bir on iki saniyeye attım, bir on dörde, bir on altıya attım ben öyle.
Adam öyle
üç salvoyu böldüm, salvoyu bölerek attım ben onu.
altmış dokuz K hasarla bakalım kaçıncı olduk? Son, sonuncu mu olduk? Yine iyiymiş lan.
Ben dördüncü, ben dördüncüyüm abi ya. Abi ilk oynadığın gemiye göre muazzam bence.
üç altıncıyım ben.
Ya öyle de ilk oynadığın gemiye göre muazzam. Hele o aldığın potansiyel hasarın gerçekten güzel yani.
Monaco kundakçı almış.
Alır. Abi o Japon kruvazörü adam yangın uzmanı abi, alır o. Alır o. Neyse. Bu seferlik bu kadar.
Aynen öyle.
Bu seferlik bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz.